Bir kişilik boş yer var açık. İsteyen gelebilir ha.
Bu arada
Bir tane önden yer versene bana. Hasan sen demin ne yaptın?
Ne?
Demin ne yaptın?
Önceki el mi abi? Ee, fünye nasıl patlıyor diye sorup abi, sordum ve patladı abi.
Bir daha Hasan'ın eline fünye vermeyin.
Hasan'ın eline fünyeyi verin arkadaşlar, bir şey olmaz.
otuz saniyede patlıyor.
Devam.
Markıma gidelim. Zırhlıların önüne geçme ama.
Barış zırhların önüne geçersen evimizi...
Tamam, inin beyler.
İçeride hangarda var.
Sniper var. Vurdum bir tane yaralı.
Tam dibinde. Çık çık bomba attım, çık bomba attım, çık bomba attım. La bomba attım.
<laughs>
Abi bomba attım diyor. Gözünü seveyim.
Adam dedi bomba.
Oğlum attı. Oğlum attıktan sonra üç saniye var. Nasıl kaçayım? İstesem de kaçamam ki zaten. Alan var ya sıfır nokta beş saniye sonra T K helal olsun lan.
C dört var.
Medik bulsana beni. Aha pardon, yanlışlıkla oldu.
Hayda.
Yanlışlıkla oldu. Haritaya bakıyordum. Haritaya bakıyordum valla. Bu ilk cap'i bırakıyorlar ya burada kaybettirmek için ama hiç ticket kaybettiremiyorlar. Arkaya süper fob da atmıyorlar. S- gibi oynuyorlar kısaca ya. Ne zaman gidiyoruz? Dur lan beni de alın lan. <laughs> Aha Allah'ından buldu.
Beyler markıma toplanın, birlikte gidelim, sizi almaya geliyorum.
Mert abi kulede.
Gördüm.
Evet oyundan.
Medik alalım.
Lan ne şanslısın ben.
Aracı boşaltsanız da full.
O neydi lan?
Beyler markımda mortar var. Onu kazalım. Daha sonra V C P'nin içini bombalayacağız.
Nasıl gitmiyor ya? Renderlamıyor mu?
Mortar dışındakiler saldırıya geçebilir.
Lan nasıl ölmedi ya?
Martını bombalıyoruz.
Evet, Martını
Ey, kim gördü ya?
Zamanı söyleyeceğim.
Ta tank attı bana.
Zırhlı araç var. İşaretleyemiyorum.
Tank var, tank, tank doğru. Tank markı doğru.
Bizim tank çoklamış.
Sudan mı kaçalım? Sudan mı kaçalım?
Oğlum tank var, tank, dikkat edin.
Ne?
Tank, tank.
Düşüşü nasıl?
Abi tank senin yanındaymış. Sen marklamadın onu ya. Biz
Defa ben...
Beyler mortarı kesebilirsiniz.
Oğlum benim haberim yoktu ki, beni de vurdu.
Zaten.
Anlaşıldı.
Ha.
Arkamdaydı, görmedim. O da mı benim suçum?
Neyse.
Eren yakınında.
Vay avradını s*** piyade varmış ama.
<laughs> İçeride bomba atsana bir yukarı. Aşağı sektirsene.
Bomba attım ben.
Şu mevziye bomba at. Sektir aşağıdan. Heh. Helal sana be kral, helal sana, helal helal. Eyvallah kral.
Yaşanır yaşanır. Olur böyle şeyler.
Orada yatan bir tane var ha, haberin olsun.
Fuck kanama.
Sesim geliyor mu?
Sniper vurdum.
Gördüm. Öldü.
Eyvallah.
Rica ederim. Lan nasıl ölmüyorsun koyayım. Hadi çık artık ya. Amma uğraştırdın. Evet, hiç gözükmüyorsun abi. Şimdi öbür tarafa gidiyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel abi gel.
O smoke var ya, tam adamların kafasına düşüyor yani mortarda siz varsanız.
Beyler keyfinize göre.
Amma uğraştık var ya, bir adam vuracağım diye beş dakika uğraştım ya. Ay kafamız. Öldü mü? Ölmüş. Devam.
Eh bandajım da yok ve kimse yok. You're fucking dead bro. Nereden gördü beni ya? Aha şurada loji vardı, yetişmez ya. Düşmandan bir bandaj istesem bir seferlik ne olur? Loji de patladı. Bana bravo versene.
Sende var. Tank var bu arada.
Bravo da sabit ha.
Posuna geçti de vuracak zırhlı yok şu an.
Oğlum bu kanama gerçekten bu kadar uzun sürüyor muydu lan? Evet sonunda.
Peşimizde bizden alacak.
Ananı tank attı ha.
Beyler atlayın, atlayın, atlayın.
Ah ah kafam.
Siz canınızı kurtarın.
Tamamdır. Kurtaralım. Şöyle yakışıklı bir yere geçelim ya. Ne yapıyorsun?
Eskiden çok kötüydü ya oynar.
Aleykümselam. Kep nerede lan? Kep açıldı mı? Ha açılmış.
İleride abi.
Açılmadı da ileriye süper up kuruyor bunlar ya.
Açılmış açılmış.
Mert, buradaki binada, benim olduğum binada çok güzel görüş var.
Geleyim. Dedim orası çok uzak kalır diye gitmedim de.
iki yüz kırk iki yüz elli metre ortalama.
Tamam.
Reis sen sık, ben buralardayım. Düşersen kaldıracağım. Markımda iki kişi var.
Gördüm. Bir alta ineceğim ben ya. Buradan çok belli oluyorsun.
Tamam. Şuraya da armor plate atın. Mermi yoksa alabilirsin.
<laughs> Eyvallah.
Ama kazmam lazım.
Bunu kassana. Benim kaldırsana. Eyvallah. Etraf bembeyaz oldu.
Mert, markımdaki binada üç kişi var.
Döndüm. Evet buraya bakıyor. Deneyeceğim.
Şu binada da bak, şuradan kafayı çıkarıyor.
Öldü.
Tam bana sıkıyor daha, çok iyi vurdu.
Bir daha öldü.
Tamam.
Marklarsan görürsen söyle. Ben hepsini göremiyorum.
Bak şurada.
Gördüm.
Vuruyor yine. Az soğutuyorum.
Şu balkonda balkon.
Tamam. Ellerim titrediği için şeyi çıkarmak zorunda
Bak kafayı çıkarmış.
Abi geliyorum abi.
kalıyorum.
Abi bekle abi.
Tamam.
Bıçakla koşuyorum.
Eyvallah kral. Çok afişe olduk burada ya.
Evet evet.
Abi alt katlardan döneyim.
Oradan çok iyi görüş yok ya. Çatıda çatıda ammo box var.
Diğer atlara gelirse.
Çatıdan al. Bir tane daha var sürekli aynı yere sıkan, onu bulamadım.
Bir saniye.
Bu beyaz binaya çıkıyorlar sürekli.
Şu pencerede.
Gördüm. Ah ananı ya. Yanımdan geçti ha. Kaçıyor.
Şu pencerede var.
Abi biz masadan delik açtık.
Bakıyorum.
Şu binada sniper var.
Gördüm. Vurmadı ama.
Ben aldım ben aldım abi.
Aynı camdan bakmadı, çok belli olmuyor.
Geri çatıya çıkabiliriz ya. Sıkışıyorlar şu an.
Tamam çıktım. Nasıl gitmez ya? Tam vuracağım, mermi bitiyor, deli oluyorum ya. Siz bence aşağı inin ha.
Buraya sandbox atacağım. Delikli olan. İçinden vurabilirsin.
Güzel olur. At kazak.
Evet.
Eyvallah.
İyi değil mi?
Mükemmel. Hadi vurun lan. Aha vurdu. Sarsana ben.
Aldım abi.
Kişisel doktorumu getirdim savaş alanına. Eyvallah.
Güzel.
Bakıyorum.
Şuradan bir geçiş var.
Bakıyorum.
Böyle dört beş kişi şu binaya girdi arkadan.
Tamam.
Bak şu binada alt katta iki kişi var.
İzliyorum. Öldü.
Abi hap, hap marklanmış. Oralara doğru bak istersen.
Tamam.
Ya şu binada.
Tamam gördüm.
Adamlar duvara örmüş aga.
Gördüm.
Ama bir şey tank geldi.
İzliyorum beyazı.
Reis mermi yoksa gitmeden arkadan alabilirsin.
Mermi bitti. Tamam.
Hallettim abi.
Vurdular ya falan.
Oğlum vurmayın da video çıksın lan.
Şurada iki kişi var. yüz yetmiş sekiz.
Gördüm.
Düşman tankı marka doğru bu arada.
Bir durmuyor ki.
yüz yetmiş sekizdeki duruyor. Bandaj
Attım ona. Geldi mi?
yok.
Çok orası biraz blurlu gözüküyor bende ya.
Bunun arkası dönük.
Mermi bitti.
Bunun arkası dönük.
Reloading.
Reloading baby.
Aha bizimkiler yan yana aynı katta lan. Öldü o. Bizimkileri kurtarmış oldum. Yay.
Operation Bravo.
Köprü düşman tankı.
En üst katta. Bravo.
Kim atıyor lan?
Ah, bir tane bandaj alabilir miyim?
Hemen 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 hemen.
Oğlum biz bunu niye daha önce düşünmedik ya? yüz elli tane vururdum ha. M C atıyor.
Eyvallah Medik.
Rica ederim, rica ederim efendim ha.
Bu binaya bir tane biri gelebilir birazdan ha, haberiniz olsun.
Allah.
Full mermi bitti abi.
Şey atıyorlar.
Allah.
Aha. Yan, yan çatıya M C çıktı değil mi?
Allah.
Yemin ediyorum var ya, beş yıldızlı otel rahatlığı. <laughs>
<laughs> Değil mi?
Harbiden bir masajım eksik ha.
Mert şuradan da iyi bir görüş var.
Yaparız abim be, yaparız.
İstersen oradan görüşün bittiyse.
Nereden? Buradan.
Aha bak.
Aa.
Ama yine sıkıyor.
Köprüde M C var. Köprüde M C var. Dur dur alacağım.
Abi, abi beni bir kaldırsana.
Medi'yi kaldırıyorum. Orada öbür köprüde şey var.
Sağ ol abi.
Bir araç oturtmuşlar oraya. Meka şey var. Technical var. Oo, B M P'ymiş lan o. B M P. B M P. B M P. Ona bir şey yapamayız.
Bana kaldır vurulursun.
Attım.
Yine vurdum.
Şöyle abi, e, East'e doğru bakan bir tane daha atsana.
O B M, o B M P, B M P'yi söylesene Bahadır. Gitsin vursunlar onu.
Bunlar bize mi geliyor?
Nasıl gitmiyor ya? Ya balını senin be. Hep de bir birine denk gelir bu ya.
Ben bir Charlie alabilir miyim ya?
Tam da sabit olana denk gelir.
Range to target. Niner, seven, niner. Wind, moving from west to east, quarter value. On scope.
On target.
Fire.
Abi şu evde dolu.
Stand by for second target. Low crawling, east, five yards.
Bakıyorum bakıyorum. Sabit durmalarını bekliyorum.
Şuradan kapıda var. Altta kapıda bir tane var.
Fire.
Hacı hub mark'ın üç tane radyo markı koyar.
Öldü.
Hit.
Sol tarafta bir şey yok değil mi? Hep aynı yere bakmayın. Sola da bakar oğlum.
Yo yo bakıyorum abi.
Bak onlar da kıskanmış, mevzi koymuş.
Abi şu evde iki kişi var. yüz altmış beş biri yattı, biri içeride.
Bakıyorum, gördüm. Aha, anaları.
<laughs>
Savaş alanına giriyorum.
Tamamdır. Teşekkür ederim desteğin için kral.
Her zaman.
Abi şu evde var. Abi Sünan var.
Nerede?
Köprü başı.
T M T.
Bakıyor.
Hadi topla kendini. Oyunu kaybedeceğiz, alalım.
Nerede lan?
Charlie yüz on beş. yüz on beş.
Oğlum ilkinde yüz on beşte lan. Heh.
Köprü başında.
Abi Ziget var gibi savunuyor şerefsizler.
Hacı hub markında
Öldü galiba.
Yok abi.
bunu almamız lazım.
Yemedi.
Onu alsak kolay iş.
Yo yo hayır.
Öldü şimdi. Zıpladı.
<laughs> Abi benim de fotoğrafımı çeksene ya özel doktorunun.
Bu arada e, kuzeyden doğmayın, güney devam.
Kralsın kral. Bak sana yorulmuş bak dön bana.
<laughs> Sağ ol abi.
Kralsın.
Abi sen de biraz sonra zaten yorum dağıtmaya başladım. Merhabalar diye artık her şey.
Oğlum yorum atın lan.
O adam benim. B M P gidiyor. yüz yirmi üçten.
Ona bir şey yapamayayım, o kadar beceremiyorum. Hala alamıyorlar mı gerçekten ya?
Yok, birazdan.
İlla gelelim mi kral? Ama istiyorsanız gelirim yani, maç gitmesin. Hadi gidiyorum. Go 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 yürü lan.
Gidiyoruz mu be? Abi bir dur ya, ben kopla alayım bari.
Koş koş koş. Al alacağını. Yer değiştiriyoruz. Bounding. O demin ateş ettiğimiz beyaz binaya gideceğiz.
Senin binanın
Nasıl geçeceğiz lan?
Şu solda daha açık yerler var abi.
Hemen.
Abi galiba mortar'ın mermisi kalmamış ya, denemiştim ben onu.
Dur dur. <laughs> Buradan nasıl zıplamaz ya?
Bak ne güzel.
Aha bitti.
Oh be.
Helal be. İşte bu.
Bu ne lan?
Kolay.
Çok zor oldu ya.
Bayağı kolaydı vallahi değil mi?
Kolay. Kolay.
otuz bir vurmuşum, teşekkürler.
yüz otuz dokuz kilo almışız.
yirmi bir.
Oha bizim bizim manga güzel vurmuş harbiden ha. Oğlum Eren on dört give up ne lan? Ayıp a**ın lan. Kaan.